Merhaba, ben Haluk Tatar. Bugün itibariyle bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Süper Güç Olmak. Şimdi bir ülke nasıl süper güç olur? Türkiye nasıl ilerleyebilir? Türkiye'nin eksikleri ne? Hataları ne? Ee, Türkiye kaç yılda toparlar? Nereye varır? Bunları konuşacağız ama ilk önce dünyaya bakacağız. Bu arada beş kategoride bakacağız. Yani bu video hariç toplam beş video daha izleyeceksiniz. Bu bir seri olacak. Toplam altı videoluk bir seri olacak. Bu akşam yayınlanan video işin indeksi, yani genel bakışı. Ama beş bölüme ayıracağız. Birinci bölüm ekonomi. Yani bir ülkenin süper güç olmasını sağlayan şey dış ticareti, iç ekonomisi, iç e, borçlarını yönetmesi, faiz ki bu perşembe göreceksiniz faiz arttırımı olacak. Perşembe günü bir kere daha faiz artınca ne olacak? Dolar düşecek falan filan, onları konuşacağız. Bu arada döviz neden yükselir diye bir video var. Açıklama bölümünde bulursunuz. Onu da bir izleyin. Bir hatırlatma olsun. Biz beş bölümde bakacağız dedim. Birincisi ekonomi, ikincisi nüfus ve su. Su gerçekten petrolden daha önemli. O kadar önemli ki senin nüfusun başına yetecek suyun, tarımın ve aynı zamanda etin varsa zaten kendi kendine yetersin. Ama bunları dışarıdan alıyorsan patladın. Üçüncü bakacağımız konu üç, çok çok önemli bir konu. Yeraltı kaynakları. Böyle birkaç tane cahilin uydurduğu şeyler var. İşte Lozan Anlaşması'nda bir madde varmış. E biz yeterince bor çıkaramıyormuşuz. E bir boru bir çıkarsak uçarız. Merak etme, borun tamamını çıkartıyorsun. Hiçbir gerizekalı da Lozan Anlaşması'nda gizli bir madde koymadı veya kimse okumadı diye bir şey yok. Bunlar şehir efsaneleri. Yani koskoca ulusun imzalayacağı anlaşmanın içinde gizli bir şey yazabilir misin ya? Bu kadar cahil olmayın. Siz değil, onu uyduranlar. Ama e, yeraltı kaynakları Türkiye'de ne durumda? Dünyadaki önemi, O E C D'yi, petrolü hepsini konuşacağız. Azerbaycan'daki petrole kadar konuşacağız. Amerika'nın neden petrol çıkarmaya tekrar geri döndüğünü hepsini konuşacağız. Bunlar önemli. Dört, ilişkiler. Şimdi ilişkiler öyle bir şey ki Çin neden dünyaya İpek Yolu için para saçıyor? Amerika neden bin dokuz yüz kırk sekizden başlayarak elli ikiye kadar Marshall yardımıyla para saçtı Avrupa'ya? Ki sağlam da para verdi, yani on milyar dolar civarı. Bu paralar kime gitti? İngiltere'ye niye verdi? Türkiye'ye niye iki yüz elli milyon dolar para geldi? Bunların hepsini öğreneceğiz. Bunlar da ilişkiler. Yani senin komşuların iyi geçinmeni geçtim, dünya ile iyi geçinmen lazım ki. Bak Çin kalktı, Kuveyt'e bile geldi. Ve beşincisi ve sonuncusu eğitim. Şimdi Finlandiya modeli gibi enfes modeller var. Biz çeşitli testlerde dünya bilmem kaçıncısı oluyoruz. Neyse. Biz eğitimi nasıl toparlarız? Eğitimde ne durumdayız? Nereye geliriz? Bunları da toplamda beş videoda konuşacağız. Konuşacağız ama bu kadarla bitmiyor. Bekle.
Bu videoyu sana boşuna izletmedim. Genel bir giriş yapalım. Ee, şimdi anlatacağım bir on beş madde falan var. Bu on beş madde işin introsu. Hani girişi Türkçe konuşalım, özür dilerim. Türkçe konuşalım. Birincisi kendi yeraltı kaynaklarının olacak. Şimdi yeraltı kaynaklarında bunu konuşacağız. Ne demek kendi yeraltı kaynaklarının olacak? Yok mu? Bizim yeraltımızda var. Ama bunu aynı zamanda işleyebilmelisin. Şimdi bor meselesinde göreceksiniz. Biz boru çıkartıyoruz. Bolca çıkartıyoruz. Dünyanın en büyük bor yerden çıkartıp dış dünyayı satanlarından biriyiz. Hatta birincisiyiz. Niye bize bir faydası yok? Çünkü katma değer katmıyoruz. Katma değer ne demek? Sen ağacı kestin. Bu ağaçtır. Birinci sınıf satılacak malzeme. Düşük teknoloji ürünü. Çok düşük teknoloji ürünü. Teknoloji ürünlerini göreceksiniz. Düşük teknoloji, orta teknoloji, yüksek teknoloji diye ayrılıyor. Düşük de ikiye ayrılıyor. Düşük daha düşük diye. Ağaç tek başına on liraya verirsin. Bitti. Ama sen ağacı sandalyeye yaparsan birbirine birleştirip o zaman on beş liraya verebilirsin. Ama sen ağacı güçlü bir gemi yaparsan, hani tekneler var ya, güzel ağaç seçtin ve o ağacı dikersen, endüstriyel tarıma, endüstriyel ağaç yetiştiriciliğine önem verirsen ve dünyaya kaliteli tekne satarsan işte o zaman yüz liraya satarsın. Sen dünyaya tütün satıyorsan ve o tütün sana paketlenip geri satılıyorsa ve yirmi katına geri alıyorsan o zaman tabii ki ticarette bir sorun yaşarsın, değil mi? Bir başka konu aynı zamanda tekstildeki olay. Biz tekstilde dünyaya çok güzel madde veriyoruz. Gidiyorsun Fransa'ya, Disneyland'a falan. Disneyland'da yazıyor. Disneyland'da Made in Turkey. Gurur duyuyoruz. E, aynısı Bursa'da satılıyor. E, yurt dışına gidip geldiği zaman sana iki katına geliyor, üç katına geliyor. İhraç ettin, ithal ettin. Bir başka konu çevirdiğim para. Şimdi para öyle önemli bir öğe ki, para dediğimiz şey bu arada basit bir konu değil. Para şöyle önemli. Sen bir ailesin, düşün, bir aile babasısın. Çok basit anlatacağım. Ekonomide bunu daha detaylı işleyeceğiz. on bin lira kazanıyor. Hadi bin lira kazanıyorsun. bin beş yüz lira harcıyorsun. beş yüz lira zarardasın, değil mi? İşte buna cari açık deniyor. Biz bu çevirdiğimiz parayı ertesi ayda alırsak sorun yok. Eksi beş yüz ama ertesi ay bir bin lira geldiği için hemen kredi kartımı kapatıyorum. Böylece hep bir ay sonranın maaşını yiyoruz. Yani sen daha gelmeden bir ay sonraki maaşını kredi kartına harcıyorsun. Neyse ki kredi kartı bir ay sonra kesiliyor. Dolayısıyla sorun yok ama o para gelmeyi keserse sen battın. İflas deniyor buna. Ekonomiyi öğreneceğiz. Bir ülke olarak bu ne demek? Sen bir ticaret hacmin varsa ve yurt dışına mal satıyorsan, yurt dışından da mal şey, ürün getiriyorsan bunun karşılığında yurt dışına bir para ödüyorsun. Getirmek için başka bir para ödüyorsun. Bu ihracat, ithalat dediğimiz şeyde yurt dışına on milyar dolar veriyorsan, harcıyorsun. iPhone almak için, işte teknolojik ihracat ürünü almak için on milyar dolar veriyorsun. Ama Türkiye'den bir şey aldıklarında da beş milyar dolar kazanıyorsun. Demek ki beş milyar dolar açığın var. Bu kadar basit. Açıkları göreceğiz, merak etmeyin.
İhraç ürünlerin olmalı. İhraç ürünleri de kalite kalite olmalı süper güç olabilmek için. Yani yüz elli kilo patates satıp iPhone'un bilmem ne parçasını ya da bir tane ikinci el, <laughs> üçüncü el iPhone alıyorsan durum vahim. Bir hesaplayın bakalım kaç kilo patatese bir tane iPhone alınıyor. Ama teraziye koyduğun zaman diyorsun ki bu kadar pahalı olmalı. Hadi onu geçtim. Kaç kilo patates veriyorsun ki bir tane Microsoft Office ürünü download edesin. Türkçesi indiresin. Bak orada hiçbir şey yok ha. Adam yazılımı yapıyor, bütün dünyaya dağıtıyor ve fiziksel olarak hiçbir şey vermiyor. Bir yazılım binlerce çoğalıyor. Halen Windows yedi kullanan, Windows sekiz, Windows on kullanan yerler var. Windows yedi kaç yıl önce yapıldı düşün. Ve sen o Windows yedi için kaç kilo patates üretmen gerekiyor? Patates. Nüfusun olacak ama bu nüfus kaliteli ve elit nüfus olacak. Elit nüfus ne demek? Herkes elinde böyle e, <laughs> üzüm suyu ve röpteşanla mı gezsin? Hayır. Elit nüfus dediğimiz şey kaliteli bir eğitim almış. Köylünün bile eğitim almalı. Köylünün baş tacın. Köy enstitüleri mutlaka geri açılmalı. Rusya eğer ki çocuğu daha dört yaşında dağ başında bulup bale yaptırıyorsa bunun bir anlamı vardır. Çin daha üç yaşında dört yaşında çocuğu olimpiyatlara seçiyorsa, ben bunu yetiştireyim olimpiyatlarda birinci olsun, satrançta birinci olsun, mühendis olacak bu çocuk altı yaşında yakalıyorsa, on dokuz yaşında üniversiteden mezun ediyorsa Kanada, burada bir şey var. Burada eğitim sistemine geliyoruz. Eğitim sistemin on numara olacak. Ne demek istiyorum? Ki burada Finlandiya modeline falan da bakacağız. Eğitim sistemin öyle insanlar çıkartacak ki dışarıya, dünya kapacak onu havada. Diyecek ah mezun oldu, Türkiye'den eleman alayım. Tabii ki Türkiye'den bazı elemanlar kapılıyor ama yüzde kaçı? Biz neyle övünüyoruz? Üniversitelerimiz var bir sürü. Sabah akşam mezun veriyor makine mühendisi. Çöpe atacak kadar makine mühendisimiz var. Ne yapıyor? Patates ekiyor. Soğuk savaş ve sıcak savaşı yönlendirebileceksin. Kendini koruyabileceksin. Biz dünyadan aldığımız füzeler daha teslim olmadı diye üzülürken dünyada bazı kişiler, bazı güçler, bazı ülkeler hangi ülkenin savaşa girip hangisinin girmeyeceğine karar veriyor. Hatta öyle bir şey yapıyor ki bir ülkedeki bazı insanları silahlandırıyor, başkalarıyla savaştırıyor, kendisi hiç karışmıyor. Harika. İki ülkeye de yarın ertesi gün düşman olabilecekken ikisinin nüfusu azalıyor, ordusu azalıyor, birbirine kırdırıyor ve sonra gelip barış getiriyor. İşte süper güç olmanın etik olmayan gereği budur maalesef. Ama şart değil. Ar-Ge ne olacak? Ar-Ge nedir bileceksin. Dünyaya bir şeyler geliştireceksin. Ama bu sadece uçak, araba, füze, roket değil. Öyle şeyler geliştireceksin ki WhatsApp, Instagram gibi bunlar dünyayı yönetecek. Algı yönetimi yapabileceksin. Dünyaya Hollywood etkisi diye video var, izlersiniz. Dünyaya sinemayla algı yönetebileceksin. O kadar güçlü olacaksın. Bugün WhatsApp denilen şey iletişimi kontrol ediyor. Öyle düşünün. Sana bir miktar para geliyor. Bu parayı ne yapacaksın? Tabii ki yurt dışından gelen paraları tekrar ekonomiye geri kazandıracaksın. Fabrikalar yapacaksın ama sen bu paraları inşaat yapımına gömersen Ee, izlersin döviz videosunu, anlarsın ne demek istediğimi. Yazılım üreteceksin, kodlama üreteceksin. İlk okullara kadar yazılım ve kodlama indireceksin. Çünkü yarının satılabilecek en büyük metası ki bugün de öyle, en değerli ihraç ürünü yazılım. Bir tane yapıyorsun, çorba gibi katıyorsun, binlerce çoğalıyor. Bütün dünyaya yöneliyorsun. Yazılım üretmen, çocuklarına kodlama öğretmen şart. Süper güç olacaksan dünyanın yazılım sektörünü yöneteceksin. Dışa muhtaç olmayacaksın. Hani e, anneler babalar dua ederken der ya, Allah kimseye muhtaç etmesin. Sen yarın ertesi gün komşularınla ya da ticaret yaptığın insanlarla dara girdin mi, sana füze vermiyorlarsa, sana gaz vermiyorlarsa, sana mercimek, sana saman vermiyorlarsa ve senin ülken darlığa düşüyorsa, su vermiyorlarsa, Meriç Nehri, Bulgaristan falan, o zaman göreceksin ki bir sıkıntı var ki su vermemek de öyle kolay değil. Hormon doktrinini falan onları konuşacağız. Truman doktrinini konuşacağız, Rusya. Çok şey konuşacağız. Marshall Planı vesaire. Ama e, senin dünyayı bu açıdan sorun yaşamadan ilişki kurarak yönetebilmen lazım. Eğer çok güçlü olacaksan. Dolayısıyla komşulara muhtaç olmayacaksın. Ha bu ticaret yapmayacaksın demek değil. Kimseden hiçbir şey almayalım. Böylece sadece biz satalım. Hiç sen dışarıya bir şey satma, şey almadan dışarıdan dışarıya satmayı hayal edemezsin. Çin ve Amerika bile kendi aralarında sürekli ithalat, ihracat yapıyorlar ve oranlı yapıyorlar. Sen benden bunu alırsan ben de senden bunu alırım. Sakın ola ki benim benden aldığın şeye vergi koyup halkına satmayı yavaşlatma. Yani Çin kalkıp da diyemiyor ki ben iPhone geliyorsa, Samsung geliyorsa on katı vergi alıyorum. Yakıttan, petrolden bundan sonra on katı alacağım diyemiyor. Çünkü Amerika diyor ki hop diyor. Senin halkının benim ürünlerini tüketmemi engelleyemezsin. Halkın benim ürettiğim telefonları alacak. Çatır çatır. Ama ben de senden şunu alacağım. Süper güç olmanın bir çirkin tarafı da güçlü olacaksın. Dünya senden korkacak. Ee, çok ilginç bir <laughs> örnek vereceğim. Mesela bazı mafyalar vardır. Birisi bir semtte dükkan açar. Gelir der ki ya der buranın sigortası var mı? Der ki yok, sigortası migortası yok. E, olsa iyi olur, biz sigorta yapıyoruz size der mafya haraç kesmek için. Der ki benim ihtiyacım yok. Ertesi gün adamın dükkanını yakarlar, adam anlar. Der ki he ben sizden artık haraç ödeyerek korunma alayım. Aynısını hemen Japonya örneği Amerika göstereyim sana. Japonya Amerika dedi ki sen benimle ticaret yap. Benim ürünlerimi halkına sat. Benim için çalış. Japonya dedi ki ya yürü git, ben sana haraç vermem. <laughs> Amerika dedi ki dur sana iki tane atom bombası atayım bak ne oluyor. Sonra Japonya tabii sakinleşti. Hindistan, İngiltere. Efendime söyleyeyim Hong Kong, İngiltere. Ne sömürüler gördük. Fransa. Fransa Afrika'yı öyle bir pipetle emdi ki çok çok çok. Halen Fransızca konuşuyor Cezayir'i bilmem nesi. Düşünün. Dolayısıyla sömürge mantığın olacak. Süper güç olacaksan her şeyi kendin üretmeyeceksin. Başka ülkeden alacaksın, üstüne de para vermeyeceksin. Örneğin Çin'in İpek Yolu projesini size anlatacağım. Bir ülkeye gidip liman yapacaksın. Tamam mı bak? Hop Hindistan'ın yakınlarına bir yere bir liman yapacaksın. Ee, ülke diyecek ki Allah razı olsun diyecek. Buraya liman yaptın ama ben limanı ne yapayım? Benim bir işime yarıyor. Yok diyeceksin. Benim işime yarıyor. Çin diyor ki o limanı ben kullanacağım zaten. Adam diyor ki ama diyor sen bana borç verdin bu limanı yapayım diye falan filan. Sonra borcunu ödeyemeyecek olan adam limanı alacaksın. Adama limanı yaptırıyorsun. Para veriyorsun limanı yapsın diye. Adam mutlu oluyor. Oh istihdam oldu falan. Sonra limanı borcuna karşılık geri alıyorsun. Global dev şirketlerin olacak. Dev markaların olacak. Bütün dünya o markalar için çıldıracak. Aynı malın daha kalitelisini üret. Hayır diyecek adam. Bu markaya güveniyorum. Diyeceksin ki bunun içerisinde şeker var. Bunun içerisinde <laughs> efendim söyleyeyim fruktoz, glukoz şurupları var. Bunun içerisinde bilmediğim maddeler var. Formülünü bile söylemiyorum. İçeceksin bunu diyeceksin. Adam diyecek ki Allah'ım içmeliyim. Ya hatta Ramazan'ın simgesi bu diyeceksin. O hale gelecek. Yani dünyaya öyle markalar vereceksin ki dünya o markaları tanıyacak. O markalara muhtaç olacak. Hiç sormayacak Futbol Dünya Kupası'nın neden sponsoru X marka. Bayılacaklar. O marka olmadan yaşayamayacak adam. Sabah kalkacak o markayla uyanacak. Adımlarını bile o markayla sayacak. Yürümüyor ama sayacak olsun. Ha bir de süper güç olmana izin verilmesi lazım. Çünkü dünyada şu anda köşeyi kapanlar güçlenmiş. Güçlendiği gibi de bazı dengeleri yönetiyor. Şimdi bin dokuz yüz yetmişlere gidin, kırklara gidin. İkinci Dünya Savaşı sonrası Rusya'ya baktılar ki güçleniyor. Türkiye'ye falan da müdahale edecek. Komünizmi yayacak böyle Yunanistan'a, Türkiye'ye, aşağılara. Hop bir müdahale ettiler. Rusya paramparça. Dünyanın en e, güçlü ülkelerinden, süper güçlerinden bir tanesi darmadağın oldu. Şimdi Amerika'nın kontrol edemediği bir Çin var. O nasıl süper güç oluyor? G sekizin ne olduğunu bileceğiz. Rusya G sekizden neden atıldı, niye G yedi oldu onu bileceğiz. Daha öteye gideceğiz, G yirmi ülkelerini öğreneceğiz. O E C D ülkelerini öğreneceğiz. Çok işimiz var. Ama süper güç olmak bu G sekizin G yedinin içinde olup ya tamam hep birlikte dünyayı kalkındıralım ama ben artık Kuzey Kutbu'nu bilmem neyi veya atmosferin delinmesini umursamıyorum diyeceksin. Trump selam olsun. Dünya böylesini henüz görmedi. Ağız tadıyla atmosferi deleceksin. Kyoto protokolü falan umurunda olmayacak. İstediğin gibi girip çıkacaksın. O kadar süper güçsün. Milli gelirin yüksek olacak. Süper güçsen halkın eline yılda elli bin dolar geçecek ortalama. Bak ortalama diyorum. İşsizlik maaşın bile iki bin dolar olacak mesela. O kadar yüksek olacak. Senin halkın çok kazanacak, çok harcayacak. Çok kazanacak, çok harcayacak. Ama dünyaya göre çok kazanacak. Dolayısıyla kendi içinde ne çevirdiğin çok bir önemi yok. Dünyaya göre zenginsen okey.
Türkiye'de on yedi bin dolar civarında, onu da söyleyeyim size yıllık gelirimiz. Geldik sonuncusuna. Bunların hepsini konuşacağız, unutmayın. beş video geliyor. Sonuncusu şu. Halkın korunacak. Ne demek korunacak? Halkın yasalarla haklarını koruyacak. Halkın bilecek ki kendisine birisi çarparsa yaya geçidinde o adam ömrünün sonuna kadar sürünür. O yüzden yaya geçidine yaklaşan öküz, dört tekerin üzerindeki öküz frene basacak. Korkacak o yaya geçidinde birine çarpmaktan. Yayayı sıkıştırarak selektör yapmayacak. Yaya geçidinde yayayı selektör yapan adam görüyorsun ya. Yere çöp atamayacak, cezası olacak. Trafikte kırmızıda geçmenin cezası araba olacak. Arabasını alacaksın. Yasalar o kadar ağır olacak ki adam çölün ortasında bile kırmızıda geçmeyecek. Ve senin halkın bilecek ki kendi içinde kavga ederse sen şusun, sen busun, sen siyahsın, sen beyazsın diye çok ağır cezası var. Irkçılık ve bir başkasına dini, dil, ne bileyim etnik kökenle saldırmanın cezası çok çok büyük olacak. Dolayısıyla senin çocukların güvenle yetişecek. Sokakta kimse kimseye yol verme diye çekip vurmayacak. Bunu yaparsan halkın birbiriyle kavga etmeyi bırakır. Ha der, ben artık hayatım garanti, çocuğum okula gidebilir. Geceliğin e, bir yere giderken tecavüze uğramaz. O zaman der ben gelişmeye bakayım. Benim kafam rahat, ben sadece gelişmeyi önemseyeyim. Peki bütün bunların sonunda siyasetle hiç alakası olmadan söylüyorum. Aşağı istediğin yorumu yaz. Zerre umurumda değil. Anında sileceğim. İçin rahat olsun. Bütün bunların sonunda dünya şu an bizi kıskanıyor mu? Gerçekten söylüyorum, kıskanıyor mu? Bilmiyorum yani kıskanacak durumda mıyız? Buna siz karar vereceksiniz. Çok siyasete girmeyin, aşağıya yazarsınız. Ama dünyanın herhangi bir ülkesinin bizi kıskanması için bizden doğal olarak daha kötü durumda olması lazım. Şimdi bir komşu düşün. Senin komşunun maddi durumu kötü. Ve alt üst komşusuyla kavgalı. Başkaları yapıyor bunu. Özellikle kavgalı olsun istiyor. Arasını açıyor. Dedikodu, gıybet vesaire. Ve adam sürekli kötü durumda. Sürekli borç içinde falan. Sen o adamı kıskanır mısın? Ha, o adam kendi durumunun farkına varıp toplanıp düzlüğe çıkarsa işte o zaman kıskanırsın. O adamın altında kendi imal ettiği araba olursa, yani kendi satın aldığı borcu bitmiş araba olursa, kendi borcunu ödediği evde oturursa kıskanırsın. O adamın çocukları mutlu olursa, bahçede koşarak, eğlenerek dolaşırsa kıskanırsın. Bütün bunların hepsini konuşacağız. Süper Güç serisi başlıyor. Birinci video buydu. Ve bundan sonra çok güzel videolar göreceksiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.